Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ülkecek başımız sağ olsun. Deprem sırasında birçok vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ailelerine de Allah sabır versin. Onun dışında ekstradan birçok insan da yaralı olarak çıktı enkazdan. Onlara da Allah şifa versin diyeyim. Ee, şu süreçte dalga geçen, alay eden, umursamayan birçok insan var. Ee, ben çevremden kimseyi kaybetmedim bildiğim kadarıyla. Belki kaybetmişimdir bilemem ama bu bana çarpmadı diye, bu bana vurmadı diye, denk gelmedi diye ben gülüp oynayamam. Yani hepimizin bir vicdanı var, hepimiz insanız. Hani vatandaş olarak da değil, hepimiz bir insanız. Ben şu süreçte e, video atmadım, video atmak istemedim. Ekstradan video da çekmedim. Hatta bilgisayarı açmadım bile. Oyun bile oynamak istemedim. Ben çoğu zaman oyun oynayan bir insanım ama bir anda ölen birçok insan, çoluk çocuk, hani acı çeken birçok insan varken ben burada e, eğlene eğlene bir oyun, bir vesaire bir şey yapmak istemedim. Yardım edip etmeme konusunu açmayacağım. Ee, hani şöyle yardım ettim, bunu yaptım, şunu yaptım demek istemiyorum. Çünkü ya e, yardımı göstermek pek hoş gelmiyor bana şahsen. Ha, gösterin de bilemem, bir şey demek istemiyorum. Çok ağır konuşacağım insanlar var. Çok ağır konuşacağım durumlar oldu. Ama hani bunları ben şu an konuşmayacağım. Şu an ee, deprem durumu devam ediyor. Yani daha enkazdan çıkarılmayan birçok insan var belki de. Hiçbir fikrim yok. Ee, bundan dolayı bu konulara girmek istemiyorum. Belki ileride girerim. Hani sinirlendiğim konuları alay etmeler vesaire olarak başladım. Ee, az çok nelere sinir olduğumu hepiniz biliyorsunuzdur. Hepiniz, hepimiz ortak bir şekilde bazı şeylere sinirleniyoruz. Ama ben oyun kanalı olduğum için e, herhangi bir yere çekmek istemedim. Aslında bir yere çekmek de olmuyor bu. Yani insanlık durumu olaraktan hani belki siyasiye kayar falan filan diye e, herhangi bir şey söylemek istemiyorum. İleriki durumlarda belki belli başlı şeyler konuşabilirim. Buna e, kesin bir şey demeyeceğim. Eski çektiğim videolar vardı. Onları sırasıyla göndereceğim ve bu videodan sonrasında video göndermeye başlayacağım yavaştan. Kendimi de toparladım biraz. Ee, son olarak tekrardan ülkecek başımız sağ olsun.